Herkese merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok güzel şerbetli bir tatlı tarifim var. Bu tatlıyı ilk defa yaptım ve çok güzel oldu. Sizlere de tavsiye ediyorum. Yapımı da çok kolay, eminim sizler de çok seveceksiniz. Öncelikle şerbetimi yapıyorum. Şerbet soğuk, tatlım sıcak olacak. 2 su bardağı toz şekeri tencereme aldım. İçerisine 2,5 su bardağı su ekliyorum. Bu arada kanalıma abone değilseniz abone olup bildirimleri açarak bundan sonraki tariflerimden de haberdar olabilirsiniz. Ocağımın altını açtım. Öncelikle güzelce bir karıştırıyorum. Ve kaynamaya bırakıyorum. Kaynamaya başladıktan sonra 5-6 damla limon suyu ekleyip bir 15 dakika kadar kaynattım. Bu yine de farklılık gösterebilir tabii ki. Şerbetimizi kontrol edelim. Akışkanlığından belli olacaktır. Çok katı kıvamlı bir şerbet değil. Evet, 1-2 dakika daha ocakta tuttuktan sonra soğumaya bırakıyorum ve hamuruma geçiyorum. Burada 125 gram tereyağı var. İçerisine 2 yumurta ekliyorum. Tereyağı dışında bir sıvı yağ kullanmayacağım. Çok fazla çıkmıyor. 15 adet çıktı bu ölçüden. Eğer kalabalık bir ekip değilseniz çok ideal. 1 çay bardağı irmik, 1 çay bardağı da ceviz içi ekledim. 1 tatlı kaşığı kabartma tozu, 1 paket vanilya. Önce bir hepsini karıştırıyorum ve içerisine unumu ekliyorum. Ortalama 1,5-2 su bardağı un gidiyor. Önce 1,5 su bardağına yakın un koydum. Sonra ilave ettim duruma göre. Bu arada tahin koymayı unutmuşum. Bu tatlının en önemli özelliklerinden birisi. Bir çorba kaşığı tahin ekledim. En son biraz daha un ekledim. 2 su bardağına yakın un kullanmış oldum. Yumuşak bir hamur oluyor. Şimdi şeklini göstereceğim size. Bir parça kopardım, yuvarladım, üzerine bastırdım. Bu şekilde bardakla da şekil veriyorum. Adını şeklinden alıyor. İstiridye tatlısı.
Evet, bu şekilde tepsimi dolduruyorum. 15 adet tatlımı 180 derece önceden ısıttığım fırına gönderdim ve piştiler.
Anne, çok güzel bunlar.
Şimdi tatlım sıcakken, şerbetim de soğudu bu arada. Şerbetini veriyorum. Çok hafif ve çok lezzetli bir tatlı oldu. Ben biraz nevzineye de benzettim. Tahinden dolayı olsa gerek. Gerçi nevzinede pekmez de var. Biraz daha yumuşak kıvamlı. Bu biraz daha kıyır kıyır. Hem yumuşak hem böyle bir kıyırlığı da var. Ama böyle bir akla getiriyor nevzineyi de. Evet, bu şekilde sunum tabağıma alıyorum. Son olarak toz antep fıstığıyla süslüyorum. O da gelince gerçekten çok şık, çok güzel bir tatlı oluyor. Görüntüsünden de belli oluyor gerçekten. Çok lezzetli oldu. İlk denemem olmasına rağmen çok başarılıydı. Lezzet olarak da herkes çok beğendi. Deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. Eğer beğendiyseniz beğenip yorum yaparsanız sevinirim. İçini de göstereyim. Şerbetini de çok güzel çekti. Başka tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.